Arkamı dönünce böyle bir tip gerçek.
Asiye? Bu orijinal mi?
Orijinal galiba yani Ömer hediye almıştı da.
Üç ayda olana bak sen ya. Pazardan çakmasını alamazken şimdi orijinalini alabiliyorsunuz.
Vallahi ben de inanamıyorum hala. Ama istersen kullanabilirsin tabii.
Ya bakarız, olabilir.
Hatta eğer bugün müsaitsen bize gelirsin, dolabıma bakarsın, oradakileri bir süre kullanabilirsin.
Bir süre.
Bir süre derken yani istediğin kadar, sıkılana kadar tabii.
Tamam, olabilir. Zaten evi de merak ediyoruz. Geliriz.
Kuzi, partiliyormuşuz, hayırlı olsun.
Evet ya, Ömer öyle bir şeye kalkıştı ama.
Sen biraz isteksiz gibisin sanki.
Yani Ömer biraz şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Abartıyor.
Evet, biraz abartıyor.
Boş verin. Mutlu görünüyor. Yani önemli olan o değil mi?
Bence bu. Bence abartsın ya, dilediği kadar abartsın. Hiç sıkıntı yok benim için. Sonuçta hayatımın aşkı ya bu sınıfa ya o partiye kesin gelecek. İnanıyorum ben buna. Doruk, sen ayna karşısında ne yapıyorsun? Ben bir şey bulamıyorum çünkü. Neyse bulurum herhalde. Bir bakayım kendime.
Var ya bu sene çocuğun karşısına biri çıkmazsa biz yandık bittik, ben söyleyeyim.
Oğlum önüne baksana.
Hadi canım oradan.
Pardon.
Yok yok ben pardon hızlı girdim görmedim.
Belki iyi ki görmedim.
Sonunda birini buldu galiba.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.